Evet arkadaşlar, bugün bir uydu alıcısı sökeceğiz. Bu TV ünitelerinin arkasına takılan, ön tarafta görünmeyen, kutu şeklinde olmayanlardan. Cihazımız şöyle bir ana makineden oluşuyor. Bunu bir şekil incelemesi yapacak olursak önde marka model bilgisi Full HD serisinden olduğunu söylüyor bize. Yan tarafında LNB'den yani çanaktan, uydudan gelecek olan kablo çıkışı. Burada da IR yazıyor. IR kumandanın gözü. Cihaz arkada olacağı için arkadaşlar şöyle bir kablolu göz yapmışlar. Bunu kulaklık jackı gibi bir jackı var. Bunu buradan takıyoruz. Gözü de TV ünitesinin önünde bir yere yerleştiriyoruz. Kumandanın alıcı gözü. Sonra burada besleme girişi var. DC 12 volt diyor. İç dış bağlama şeklini göstermiş. 12 voltluk da adaptörü zaten yanında arkadaşlar veriliyor. Full HD serisi olduğu için HDMI girişi var. HDMI girişi olan TV'ler için LNB girişi demek ki olmuyor o modellerde. Ya da ek olarak HD kalitesinde film izleyebilmek için. Burada da gördüğünüz gibi USB işareti var. USB'de herhalde cihazın güncellemelerini yapmak için konulan bir iletişim birimi. Arkasına baktığımız zaman yine besleme etiketini görüyoruz. USB'de diyor 5 volt 200 miliamperlik bir enerji var diyor. 1 watt'tan daha küçük diyor. Çalışma standby durumunda enerji harcar diyor. Maksimum 8 watt diyor. 12 volt 1 amperle de çalışır diye yazıyor. USB'den de yani enerji almak mümkün.
Şarj aleti olarak da kullanabiliriz herhalde cep telefonlarımızın ama 200 mAh çok düşük bir değer. Bugünkü akıllı telefonlarımız en az biliyorsunuz 1000-1500 amperlik adaptörlerle şarj edilebiliyor. Şimdi cihazımızı bir sökelim bakalım. Sökmeden önce gözle sökecek bir şey yok. Biliyorsunuz burada sadece IR alıcı var. Yine de sökülebiliyorsa sökeriz. Adaptörü sökmeye gerek yok. Adaptörümüzü de inceleyelim. Adaptörümüzde 0.3 amperlik, çıkışı 12 volt 1 amperlik, girişi 220 0.3 amper, çıkışı 12 volt doğru akım veriyor arkadaşlar. Bu da Çin ürünü her zaman olduğu gibi. Şimdi cihazımızı bir inceleyelim.